Arkadaşlar, Gaziemir'in meydanındayım. Arkadaşlar, Gaziemir'in eski adı Seydiköy'müş. Yine Seydiköylülerin eskiden toplanıp durum değerlendirmesi yaptığı meydana geldim arkadaşlar. Eskiden bile insanlar toplu olarak konuşuyorlar, anlaşıyorlar. Sorunlarını çözüyorlar. Yani birliktelik varmış, bir kombine çalışma varmış.
Ben diyor baş edemem artık. Ondan sonra biraz diyor bereketi benden tutarsa yani kendim için yapamıyor. Çocuklarına
Gülcemal 1874-1950. Bu meydanın ismi de Gülcemal arkadaşlar. 1874-1950, 1875'te Kuzey İrlanda'nın Belfast limanında inşa edilen Gülcemal ilk ismiyle Germany. İnşa edilen Gülcemal ilk ismiyle Germany, 4 direkli ve 2 bacalı 1700 kişi kapasiteli büyük bir transatlantik gemisiymiş arkadaşlar. 1924 yılında imzalanan Lozan Antlaşması kapsamında Türkiye ve Yunanistan arasında gerçekleştirilen zorunlu nüfus mübadelesiyle milyonlarca insanın memleketlerini geride bırakarak yeni vatanlarına yelken açtığı ilk kuşak mübadillerin tanıkları bu yolculuğun hüzün Ve birçok kayıpla tecrübe edildiğini ortaya koymaktadır. Yazı biraz kirlenmiş arkadaşlar. Çoğu Kavala ve Selanik civarındaki Rahça, Kurucu, Zigaş, Doksa gibi yerleşimlerden gelen Seydiköylülerin ataları da Selanik limanından İzmir'e Gülcemal vapuru ile ulaşmıştır. Gaziemir'in kalbindeki bu anıt ilk kuşak Seydiköylülerin anısına ithaf edilmiştir. Benim eşimin baba tarafı da Selanik'ten gelme arkadaşlar. Ama nasıl geldiler bilmiyorum. Yalnız onların ilk geldiği yer Gelibolu Yukarı köymüş arkadaşlar. Arkadaşlar Gaziemir'in biraz tarihçesinden bahsedelim. Rumeli göçmenleri ağırlıklı olarak yaşamaktaymış. Seydiköy ve civarı Türk hakimiyetine halk arasında Aydınoğulları Beyliği'nin kurucusu ve Umur Paşa olarak tanınan Aydınoğlu Gazi Umur Bey döneminde geçmiştir. Seydiköy'de daha önce bahsetmiştim. Gaziemir'in eski adı Seydiköy diye. Seydiköy ve civarı Türk hakimiyetine halk arasında Aydınoğulları Beyliği'nin kurucusu ve Mur Paşa olarak tanınan Aydınoğlu Gazi Umur Bey döneminde geçmiştir. Seydiköy'de bulunan ve kuruluş tarihi kesin olarak bilinmeyen Seyyid Mükremettin Zaviyesi ve Dizdar Hasan Ağa Vakfiyesi, bir cami ve çeşme buradaki ilk Türk yerleşiminin çekirdeğini oluşturmuştur arkadaşlar. Daha önceden bahsetmiştim Gaziemir'in eski adı Seydiköy diye. Seydiköy Türk yerleşimi ile ilgili en erken tarihi belge 1530 tarihli Tapu Tahrir Defteri'dir. Seydiköy'ün Konya'dan göçmüş Yörük boyları tarafından kurulmuş olduğuna işaret etmektedir diye yazmış arkadaşlar. 18. yüzyıldan itibaren Batı Anadolu'nun zeytin, üzüm, incir, pamuk ihracatına dayalı olarak uluslararası boyutta gelişiminin bir sonucu olarak Seydiköy, Ege Adaları kaynaklı yoğun bir Rum nüfus akınına konu olmuş ve 19. yüzyılın son çeyreğinden itibaren bir yandan İzmir'e güneyden giriş öncesinde kilit bir idari merkez olma özelliğine kavuşmuş. Daha sonra da arkadaşlar mübadeleyle Rumlar Yunanistan'a gidiyorlar. Yunanistan'daki Selanik'teki Türkler de ya da Balkanlardaki Türkler de Gaziemir'e geliyorlar. Arkadaşlar bir çay ocağına oturdum. Bir çay içeyim. Buraya da kim bakıyor acaba? Karşıdaki camide Merkez Camisi'ydi arkadaşlar. Karşıya geçelim. Şöyle dışarıdan bir bakalım arkadaşlar. Tarihçisi. İleride şadırvanı var. Buraya çıkalım. Dernek varmış. Ay köpekler. Köpekler nasıl korkuttu beni arkadaşlar. Birden çıkınca. Tam da merkezde. Ama ne zamanmış Kur'an kursu?
Yazmıyor bir şeyler arkadaşlar tarihiyle ilgili. Tekrar inelim aşağıya. Güzel bir cami. Bakımlı dışarıdan. Tekrar dışarı çıkalım arkadaşlar. Hiçbir yerde tarihiyle ilgili bir şey yazmıyor caminin. Bu sokaktan girelim arkadaşlar. Daha sonra aşağıya tekrar Abdülhamit Yavuz Caddesi'ne ineriz. 53 sokakmış. Caminin arkadan görünüşü. Bugün Gaziemir'in pazarı var arkadaşlar. Karşıda hemen dershane varmış. Antep sofrası. Ön tarafta da sokağa, caddeye bakan kapısı vardır belki. Bu sokakları ben de bilmiyorum arkadaşlar ama arka tarafları görüyorsunuz değil mi? Ne kadar yeşillik, dağlar, ormanlık.
Terzi varmış. Yeni yeni binalar yapılıyor. Ama balkonsuz binalar. İzmir o kadar sıcak ki arkadaşlar. Balkonsuz ev olur mu? Bu projeleri, planları kimler yapıyor gerçekten hayret ediyorum. Yani hep bir özenti, kendimize ait mimari yapılarımız yok. Ne kadar ilginç bir şey. Oradan buradan çalma sadece. Fransız balkonmuş şu iç balkonlar. Ya sanki burası Fransa. Tekrar ana caddeye çıkıyorum arkadaşlar. Burada da bir eski ev var. Bayağı güzel bahçesi falan. Çok büyük değil bahçesi ama güzel. Ne güzel akşamları şurada oturur insanlar, çay kahve içerler.
Orada mı? Kaçta gelsin? 2-3 gibi. Tamam.
Tekrar caddeye çıktım. Otobüs durağına doğru yürüyeyim arkadaşlar. Otobüse bineceğim.
Otobüs durağı ilerideymiş arkadaşlar. Oraya doğru yürüyelim. Burada da otobüs durakları çok aralıklı. Nerede durak anlayamadım. Bayağı uzun. Burası mı acaba? Arkadaşlar, videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük çekimler bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgi dolu, huzur dolu günler diliyorum.